Anandi tatlım, hadi sen yat. Tatlıyı ben hazırlarım. Sabah erkenden kalkman gerekecek.
Sorun değil anne. Bu işimi bitirdikten sonra yatmaya giderim.
Anne, herkes yemeğini yedi.
Evet.
Öyleyse bu ne? Çok güzel kokuyor.
Sütlaç canım.
Neden sütlaç? Herkes yatmaya hazırlanıyor.
Ne fark eder Cagu? Bu sütlacı şimdi yemeyeceğiz ki. Bu yarın için.
Neden yarın? Ben şimdi yemek istiyorum.
Demek unuttun Cagu. Yarın okullar tatil ya oğlum.
Neden peki?
Cagu, unutmuşsun. Yarın kardeşler günü.
Evet, gerçekten unutmuşum bunu. Anne, bana hatırlatman gerekirdi ama.
Ne fark eder? Şimdi öğrendin ya.
Eğer daha önce bilseydim gidip ablama bir hediye alırdım anne. Çok geç oldu. Yarın ona ne hediye vereceğim?
Anne, tek istediği o aptal arkadaşıyla birlikte olmak.
Hı?
Her şeyi unutmuş. İnsan kardeşler gününü nasıl unutur?
Bunu nasıl unutabildim? Oysa üstümde dünya kadar da para var. Sugna ablam için bir hediye alabilirdim. Ona her yıl bir hediye alırdım. Ama bu yıl unutacağını biliyordum. Bu yüzden de senin için bu kolyeyi yaptım.
Bu yüzden sana bu kolyeyi yaptım. Yoksa ona yarın ne hediye verecektin ha? Düşünme. Sadece sana yardım ediyorum. O kadar. Seni maymun. Ee!
Sırf beni kızdırmak için yapıyor bu kız. Ona hesabını soracağım. Hayır. Bu kolyeyi yapmasaydı o zaman ben ablama hangi hediyeyi verecektim ki?
Umarım Madav benim hediyemi almıştır. Yüce Tanrım, kardeşimle görüşemem. Bu yüzden sadece mutluluğu için dua edebilirim.
Yüce Tanrım, ailemi her zaman koru ve kolla. Daima birlikte olmamızı sağla. Kardeşler Günü vesilesiyle lütfen oğullarımı da koru. Onların bir kız kardeşi yok.
Haklısın, bir kız kardeşimiz yok. Ama biliyor musun, senin duaların yeterli.
Evet Bayron. Çok haklısın. Bir annenin duası her şeyden daha değerlidir.
Efendim, size mektup var.
Tamam. Sana gelmiş.
Sevgili kardeşim, selam. Hediyemi aldım. Bu beni öyle mutlu etti ki her yeni yıl bugünü bekliyorum. Kabul etmezsen sorun değil. Ama ben senin hediyeni yürekten kabul ettim. Sen de benim ricamı kırma ve bunu kabul et lütfen.
Sumitra, o mektup kimden gelmiş?
Kimden olabilir anne? Madav göndermiş. Mektup gönderdiğine göre kendi hediyesini almış.
Anne, Cagu neden burada değil?
Gerçekten Cagu nerede?
Kendi odasında anne, hazırlanıyor. Kardeşler gününde hediye vereceği için çok heyecanlı.
Hey Jagdish! Jagdish, aşağı gel, herkes seni bekliyor hadi.
Kesariya Balamu Avo.